Arpa buğday taneler, aman arpa buğday taneler, aman yıkılsın meyhaneler, aman yıkılsın meyhaneler. Terzi elin kırılsın, aman terzi elin kırılsın, aman dar geliyor gün eyler, aman dar geliyor gün eyler. Aman güle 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 yar geliyor, yandım döne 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 ar geliyor. Aman güle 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 yar geliyor, yandım güne döne döne ar geliyor. Arpa buğday tec olur, aman arpa buğday tec olur, aman güzeller güleç olur, aman güzeller güleç olur. Meyil verme güzele, aman gönül verme güzele, aman ayrılması güç olur, yavrum ayrılması güç olur. Aman döne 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 ar geliyor, yandım güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 ar geliyor, yandım güle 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 yar geliyor.
Oy dobre.
Arpa buğday ekerim, aman arpa buğday ekerim, aman yolum budur geçerim, aman yolum budur geçerim. Kınamayın a dostlar, aman kınamayın ahbaplar, aman güzelleri seçerim, aman Seçerim. Aman döne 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 yar geliyor. Yandım güle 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 ağır geliyor. Aman güle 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 yar geliyor. Aman döne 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 ağır geliyor. Teşekkür ederim, sağ olun.
En güzel akşamlar sizlerin olsun sevgili Edirne Televizyonu izleyicileri. Evet, bir hafta sonu daha sizlerle olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Evet, her cumartesi olduğu gibi bu cumartesi de yaklaşık iki saat sizlerle olacağız sevgili izleyiciler. iki yüz on iki yetmiş yedi seksen dört veya iki yüz on dört seksen seksen sekiz nolu telefondan istek veya sıradaki türkü yapıyorsunuz ve kimlere armağan ettiğini de böylelikle söyleyebiliyorsunuz. Bu akşamki konuklarım ritimli, şöyle ritimden başlıyorum. İsmail e, Polat her zaman olduğu gibi Ali abisinin programına geldi. Hoş geldin İsmail Bey diyoruz.
Hoş bulduk.
Efendim, diğer küçük İsmail oğlumuz da burada. İsmail Karabulut hem bağlamada yani curada, cura sazda hem de ara sıra kaşıklarla böyle cümbür comat Ali abisine böyle eşlik, eşlik edecek diyoruz. Bu akşamki programımızın solistine geliyoruz. Fatma Güler hanımefendi burada. Hoş geldiniz Fatma Hanım. Evet, ritimde de e, Selahattin Tepegöz her zaman olduğu gibi o yakışıklı ritminden, o böyle böyle göbek havalarıyla tümbek tümbek yapmadan Ali abi programda edemez. Ben biliyorum onu. Onun için gelmiştir. Hoş gelmiş diyoruz ona da. Nasılsınız efendim? İyisiniz? Saatiniz yerinde. Allah'a şükür, bugüne şükredelim diyoruz. Ve telefonlarımızı başlıyoruz sevgili yönetmenim almaya. Evet. Şimdi ilk izleyicimizi alalım ve güzel türkülere devam edeceğiz. İç Anadolu, Trakya, Karadeniz, Ege yöresi, Batı Trakya türkülerinden, Deli Orman türkülerinden, artık Yugoslavya'dan, yani eski Arnavutluk, o, o yörelerden de tabii türküler olacak diyoruz. Yeter ki sizler isteyin diyoruz. Ve aynı zamanda e, konuğumuz bu akşam Uzunköprü'den, kendileri Uzunköprü'nün Sığırcılı köyünden Fatma Hanım. Değil mi öyle? Mikrofona konuşalım.
Evet.
Sığırcılı köyünden sizi tanıtalım.
Evet. Evet.
Edirneli izleyicilerimiz sizi tanıyor ama Uzunköprülü izleyicilerimiz daha henüz bilemiyor.
Tabii tabii.
Böylelikle ilk kez tanışmış olacaksınız Fatma Hanım.
Evet.
Evet, ekran, Edirne Televizyon ekranından değil mi? İlk izleyicimizi alalım sayın yönetmenim varsa hatta izleyicimiz. Alo.
Alo. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar diliyorum.
Ee, sayın yönetmenim biraz stüdyoya ses verebilir misiniz?
Alo.
Alo.
İyi akşamlar diliyorum.
Sayın yönetmenim biraz daha stüdyoya ses.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Efendim programımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim efendim. Kim arıyor bizi acaba?
Ee, ben Kemal Kaya.
Cemal Kaya.
Evet.
Nereden arıyorsun Cemal Bey?
Ee, Kemal Kaya efendim, Cemal demedim.
Ha, Kemal Kaya.
Evet.
Ha, kusura bakma, stüdyoda biraz sesler öyle oluyor da anlaşılamıyor pek.
Edirne'den arıyorum. Ses geliyor mu efendim?
Kemal Bey nerede arıyorsunuz?
Ses geliyor mu?
Sesim çok az geliyor sayın yönetmenim. Bir ilgilenirseniz stüdyodaki sesle.
Alo.
Bir saniye atta kalın Kemal Bey. Sayın yönetmenim ilgilenmeye çalışıyor stüdyodaki, stüdyodaki sesle.
Peki efendim.
Derinden geliyor sesiniz de. Alo.
Alo.
Ha, şimdi biraz daha geldi. Kemal Bey nerede arıyorsunuz?
Efendim Edirne'den arıyorum. Türk Halk, Türk Halk Müziğini seviyoruz.
Edirne'de. Heh.
Sizler de bize sevdiriyorsunuz.
Sağ olun efendim.
Ee, ben eğer sizce mu- e, mümkünse e, çi- bir çift turna gördüm durur darlarda. Bunu siz çalıp ben de söylemek istiyorum sadece bir kıtasını.
Sizi bekliyorum. Nereye karardan mı okuyorsunuz acaba?
Önce siz çalın, ben size uyayım efendim.
Buyurun efendim.
Siz çalın, ben size uyayım.
Stüdyoya biraz daha ses verin sayın yönetmenim. Sesi al- almadan çalamam.
Alo.
Çünkü derinden geliyor sesiniz de.
Ali Bey.
Efendim.
Siz çalın, ben size uyayım diyorum.
Ama ben sizi duyamıyorum ki rahat. Ne duymam lazım. Neyse efendim siz
Peki o zaman ben söyleyeyim, siz bana uymaya çalışın.
başlayış yapın efendim, çalacağım. Eşlik edeceğim size beraber.
Bir çift turna gördüm duru dağlarda, seversen Mevla'yı kalma yollarda. Sizi bekleyen var bizim ellerde, bizim ele doğru gidin turnalar. Sizi bekleyen var bizim ellerde, bizim ele doğru gidin turnalar. Efendim oldu mu?
Efendim gayet çok güzel yorumunuz var. Sizi kutluyorum. Ama oldu ama şöyle oldu diyeceğim. Efendim alo.
Efendim, buyurun efendim.
Sizi ben konuk almak istiyorum böyle. Ne dersiniz?
Ee, efendim sizi nasıl bulurum bilmiyorum.
Şimdi Edirne Televizyon'daki e, stüdyodaki e, arkadaşım, yönetmenim size benim telefonumu verecek. Veya Edirne Televizyonu'nu arayarak arayabilirsiniz. Veya kısa doğrudan söyleyebilirim. Cep telefonumu söyleyeyim. Not alın efendim.
Lütfen efendim.
Ay sayın yönetmenim siz söyleyin.
Ben Kemal Kaya.
Kemal Kaya şimdi buradan ekrandan söylersem herkes alacak. Ama Kemal Bey var bizim yönetmenimiz. O versin size telefonumu.
Peki efendim.
Bana ulaşın. Kısa bir provayla sizi programa alacağım, söz veriyorum.
Size başarılar diliyorum. Sağ, sağlıklar diliyorum.
Teşekkür ederim. Bizden istek ne yapacaksınız efendim?
Efendim e, Yıldıray Çınar'dan, Nuri Sesi Güzel'den ya da Neşet Ertaş'tan hangisini söylerseniz söyleyin.
Neşet Ertaş'tan okutacağız efendim.
Evet, peki efendim.
Sağ olun.
Saygılarımla hayırlı geceler diliyorum.
Şöyle not alalım Neşet Ertaş'tan. İyi akşamlar diyoruz. Ama telefonu, telefonumu almaya unutmayın. Sayın yönetmenimden iyi akşamlar diyoruz. Evet. Neşet Ertaş'tan dedik ama şöyle Neşet Ertaş'tan İç Anadolu Türklerine ağırlık veririz ama ablacığım senden şöyle bir İç, İç Anadolu türküsü de alalım. Mendilim hallanıyor.
Armağan varsa Uzunköprü herhangi bir yerlere armağan edebilirsin ablacığım. Mikrofona.
Mendilim Allanıyor türküsünü ben e, Mehmet Toprak, Sevcan Toprak e, ve kızları Zeynep, Neslihan, küçük torunu için söylüyorum. Mendilim allanıyor, allanıp sallanıyor. Mendilim allanıyor, mendilim allanıyor, allanıp sallanıyor, allanıp sallanıyor. Seversen bir güzel sev, seversen bir güzel sev, sevdikçen ballanıyor, sevdikçen ballanıyor. Oy mendil, oyalı da mendil, oy mendil, oyalı da mendil, kaldır kolların indir, kaldır kolların indir. Hep sözlerin yalandır, hep sözlerin yalandır. Gel de beni inandır, gel de beni inandır. Mendilim iki koldur, mendilim iki koldur, biri sağ biri soldur, biri sağ biri soldur. İki kaşın arası, iki kaşın arası, yâre gidecek yoldur, yâre gidecek yoldur. Oy mendil, oyalı da mendil, oy mendil, oyalı da mendil. Kaldır kolların indir, kaldır kolların indir. Hep sözlerin yalandır, hep sözlerin yalandır. Gel de beni inandır, gel de beni inandır. Oy mendil. Mendilim biçim biçim, mendilim biçim biçim, ölüyorum senin için, ölüyorum senin için. Herkes bana düşmandır, herkes bana düşmandır. Seni sevdiğim için, Seni sevdiğim için oy mendil, oyalı da mendil, oy mendil, oyalı da mendil. Kaldır kolların indir, kaldır kolların indir. Hep sözlerin yalandır, hep sözlerin yalandır. Gel de beni inandır, sev de beni inandır, oy mendil. Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, bizi hareketlendirdiniz diyeyim en azından. Bu akşam biraz da benim de sesler bozuk da ondan da sana ağırlık vereceğim ablacığım. Bu gece Ali kardeşin çok güzel türküler sergileneceğinden emin, emin, eminim de. İzleyicim varsa alayım.
Alo.
Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Efendim kiminle görüşüyoruz?
Ben
Uzun Köprü'den arıyorsunuz.